Merhaba sevgili izleyiciler, bugün sizlerle öyle şaşırtıcı bilgiler paylaşacağım ki kulaklarınıza inanamayacaksınız. Düşünsenize, şu anda dünyada yaşayan tüm karıncaların toplam ağırlığı biz insanların toplam ağırlığına eşit. İnanılmaz değil mi? Dahası var, Mozart'ın Gaukerl adında sevimli bir köpeği vardı ve ona özel bir beste yapmıştı. Bu parça günümüzde hala çalınıyor. Peki ya balın hiç bozulmamasına ne dersiniz? Mısır piramitlerinde bulunan binlerce yıllık ballar hala taptaze. Yunusların uyku düzeni de bir o kadar ilginç, beyinlerinin yarısı uyanıkken diğer yarısı uyuyor ve her üç saatte bir değişim yapıyorlar. Düşünün, biz uyurken onlar hayatta kalmak için nöbet tutuyorlar. Arılar dünyasından da muhteşem bir bilgi. Kraliçe arı günde tam iki bin yumurta bırakıyor. Bu kendi ağırlığından bile fazla. Ve son olarak göz kırpmanız sadece sıfır nokta üç saniye sürüyor. Yani her gün ortalama on beş yirmi dakikanızı gözleriniz kapalı geçiriyorsunuz. Daha fazla şaşırtıcı bilgi için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.